O ne lan? iki nokta üç milyon eş var. bir milyon. Pantheon bir milyon, ben varım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir solo DARİUS videosuyla karşınızdayım. Ben Erdinç. Bugün arkadaşlar karşımızda Volibear var. Ölümcül tempo ile girmiş bir Volibear var. Ben de bugün arkadaşlar ilk defa ölümcül tempo ile giriyorum. Yani bayağı bir söylemişlerdi bana. Instagram üzerinden yazanlar da oldu, yorumlara yazanlar da oldu. İlk defa deniyorum. Sizle beraber göreceğiz arkadaşlar ölümcül tempo Darius'ta güçlü oluyor mu diye. Yani şöyle bir baktığımızda aslında güçlü olabilir. Çünkü DARİUS ne kadar çabuk stack kasarsa biliyorsunuz, beş stack yaparsa o kadar fazla A D'miz de artıyor, hasarımız da artıyor. Bakalım, deneyeceğiz. Umarım güzel bir oyun olur. Umarım beğenirsiniz. Umarım size bir şeyler aktarmış olurum. Çünkü canlı yayında değilim, birazcık konuşarak oynayacağım. Sizlere bir şey geçerse ne mutlu bana arkadaşlar. Ve bana destek vermek isterseniz bu konuda da like atıp abone olmayı unutmayın. Alt tarafta da hype puanları var arkadaşlar. Haftada üç kere bildiğim kadarıyla ücretsiz bir şekilde verebiliyorsunuz. Onları da verirseniz abi bana mükemmel derecede destek vermiş olursunuz. Bilginiz olsun. Birazcık şu uzun videolara özen gösterip birazcık izlenmelere, like'lara arttırırsak arkadaşlar gerçekten çok güzel olur.
Dağlardan sıyrıl ve ilahlara bile hadlerini bildir.
Çünkü uzun videolara çok önem gösteriyorum. Çok özen gösteriyorum.
Düşman ne uğruna bu kadar yürekli dövüşüyor?
Yani oyun oynamak, edit yapmak, e, lig kasmak bunlar gerçekten zor. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin diyelim ve kanalımızın abonesini bir an evvel on bine yükseltelim arkadaşlar. Şu anki hedefimiz dört bin ama hızlı bir şekilde on bin abone olursak ne mutlu bize diyelim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Aslanları yuvalarında katlet.
Şimdi arkadaşlar Volibear matchup'ı gerçekten zor. Çünkü Volibear'ın üç leveldeki kombosu yani çoğu karakteri eziyor, öyle söyleyeyim.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Çoğu karakter o üç leveldeki takastan kötü çıkar. Biz de o e, komboya kapılırsak biz de kötü çıkacağız o takaslardan. O yüzden dikkatli oynayacağız. Sen öldün mü? Yok. Dibindeki adama da W atmazsın be çocuk.
Kanun insanları ödek yapar.
O yüzden gerekirse birazcık pasif oynayacağız arkadaşlar. Problem değil. Farm kesmesek bile problem değil.
Minyonlar harekete geçti.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Totem atamadım. Aha. Ulan oğlum.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Kral kemikleriyle doludur. Q başlayacağım arkadaşlar. Çünkü E açmıştır o muhtemelen. Aynen bu şekilde.
Zorbalar alaşağı olacak.
İlk kan döküldü.
Güzel.
Düşmanlarımız korksun bizden.
Bayağı bir seri vuruyoruz bildiğiniz.
İlk kanımızı gayet güzel bir şekilde aldık. Ben flash atar diye düşündüm.
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Atmadı. Okey. Ama o E'yi nasıl çarpıyor bana?
Kaç korkak. Barış olmayacak. Hıa! Demasya kan denizinde boğulacak. Avım sensin.
Güzel punt geldi.
Devrimin şiddeti.
Ah lan çocuk.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
İmparatorun iti.
Güzel güzel. Çok iyi başladık. Base'imizi atalım abi. Onda da double buff var, bende de.
Daha fazla. Kelleni tahtından indireceğim. Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Ben adamdan daha çabuk altı olacağım da dediğim gibi flash avantajı var arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım.
Yanlış tarafı seçtin. İşte bu isyan.
Takımından biri katledildi.
Ah be, biliyordum böyle bir şey olacağını da bu kadar erken beklemiyordum. <clears throat> Şu ayakkabıyı alalım abi.
Hea!
Buradan proxy'ye gideceğim bu arada.
Kralları susturup ilahları katledeceğim. Dünya kaosa teslim olacak.
Nidalee'nin de blue'su var ama Nidalee buraya vurar.
Uluyan sesim savaş ve ölüm.
Bir rakip katledildi.
Ne kırılgan, ne değersiz. Zayıflığa tahammülüm yok. Nereye kaçacaksın?
Bir rakibi katlettin.
Bak sadakatin sonu ne oldu?
Ananı satayım.
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aklın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Bu kadar pasif kalırsa bile iki level diff'i yer bu şekilde.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aşağı inecek hükümdarlar avcı gibi daha hükümdarlıklar.
Ee,
Kurtulma şansını kaçırdın. Sürüm kraliyet kanına susadı. Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek. Çık karşıma.
Bir rakibi katlettin.
sen o kadar pasif kalarak kastığını falan mı düşünüyorsun acaba? Herhalde kasıldım diye düşünüyorsun kendi kendine.
Güçlüler yükselecek.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zavallı.
Seriye
Bu savaş kurtların pen...
Şimdi onu aldığımıza göre şunu da alabiliriz abi. <laughs>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ota inmiş.
Kanun insanları öyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Kaç önümden yalaka. Gerçek kahramanların sofrası
Seriye bağladı.
savaş içinde içki
Seriye bağladı. İkide iki.
O muhtemelen F F verecekler anlamına geliyor.
Zayıflar güçlülere yem olur. Ben gitsem bile kurtlar avın peşini bırakmıyor.
Abo, bu olmadı.
Durdurulamıyorsun.
Demacia kan denizinde doğar.
Hayır be kanka. Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Şunu da alalım abi. Çok iyi durumdayız.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Şimdi A P'lere karşı da Ruken çıktık.
Ne kadar ölsem de sonuç değişmeyecek.
Şu saatten sonra aslında Savaş Bey'in kan zırhı ya da Sterak çıkabilirim. Ama bu sıralar Sterak nedense hoşuma gitmiyor. Bakacağım. Sojin de çıkabilirim. Hasarımızı fena arttırıyor.
Eski düzeni yerle bir edecek ve şiddeti bastırmasını engelleyecek.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
O da öldü.
İkide iki.
Aman vermiyor. Kulen yerle bir oldu.
Ya bravo sana LeBlanc ya.
Durdurulamıyor. Kulen yerle bir oldu.
Ananı satayım. Ata ata bize attı değil mi?
Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İki de iki. Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ee, herkes ölmüş.
Buraya kadar.
Ben de seni öldüreyim ya.
Katliam.
dokuz x voley.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor. Seriye bağladı.
Güzel. on sekiz levelim, Poppy on bir level. <laughs> Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam full pasif kalmasına rağmen biz koridoru bir şekilde kazandık. Takım bir yerde fitliyordu ama toparladılar. Güzel oyundu. Muhtemelen bu YouTube'a gider. Lütfen dediğim gibi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle size son olarak hasarları da göstereyim. S artımızı kazanmışız. Sonunda tekrardan platin bir olmuşuz. Bir ara mükemmel bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Onun üzerine bu winler gerçekten güzel oluyor. on dokuz K'da hasar vermişiz. Dediğim gibi alt taraftan hype puanı vermeyi unutma. Teşekkürler.